İkinci dersimizle beraberiz. Herkese merhaba diyorum. Arabistan'ın siyasi tarihi üzerinde duracağız. Bugünkü dersimizin konusu bu. Önceki birinci dersimizde genel bir giriş yapmıştık. Arabistan'ın siyasi tarihini anlatırken Arabistan şöyle bir yarımadaydı bildiğiniz gibi. Şurada kuzeyinde Adnaniler, güneyinde Kahtaniler e, bulunuyordu. Yani kuzeyinde Adnanilerin kurduğu devletler var. Güneyde de Kahtanilerin kurduğu devletler var. Adnaniler Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a dayanıyor. Güneydekiler Kahtan, Kahtaniler ise Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın torunu Kahtan'a kadar dayanıyor. Burada şunu anlıyoruz. Arabistan'ın orta bölgesi, yani şurası e, Hicaz bölgesi yaşamaya o zamanlar müsait olmadığı için burada güçlü, kuvvetli bir devlet kurulamamış. Bundan dolayı da e, orada İslamiyet neşet ettiği zaman e, güçlü bir devletle mücadele etme zorunda kalmamışlar. Bu İslamiyet'in yayılması adına bir avantaj olmuştur. Güneydeki devletler Sebeliler, Mainliler, Himyeriler e, ve onların son kralı e, Zunavas bu e, Yahudiliği kabul etmeyen oradaki Hristiyanlara zulmediyor. Yani onları Uhdud adı verilen ateşten içlerine ateş konan çukurlara atıyor ve orada onları yakıyorlar. Bu da Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde geçer. Bu da Himyerilerle alakalı bilmemiz gereken husus. Zunavas, Uhdud ve Buruç suresinde geçiyor. Himyeri sultanları diyelim veya kralları ünvan olarak Tubba ünvanını kullanıyorlar. Son hükümdarlarından biri Bazan bu İslamiyet'i kabul ediyor ve e, Müslüman olan ilk vali ünvanını alıyor. Yemen verimli bir yer olduğundan dolayı Yemen e, buraya Adrul Hadra, yani yeşil topraklar, yeşil toprak deniyor. Ad, Ardul Hadra.
Güneydeki kurulan devletlerle ilgili bunları bilmemiz lazım. Sebeliler, Himyerliler, Mainliler. Kuzeyde Nebatiler var, Tedmürlüler var, Gassaniler var, Hireliler var, Kindeliler var. Bunlardan bazıları güneydeki e, su setlerinin yıkılmasıyla kuzeye e, göç eden e, kabileler. Nebatiler Ürdün'de kurulmuş. Başşehirleri Petra. Bunların Nebatilerin önemli özelliği taş oymacılığı yapıyorlar ve e, taşları oyarak büyük güzel binalar yapıyorlar. E, hatta insanların e, Kabe'ye değil de onların yaptığı bu taştan mabetlere gitmesi için de gayret sarf ediyorlar. E, Gassaniler, ondan sonra Tedmürlüler. Bu Tedmürlüler arkadaşlar Şam ve Fırat bölgesinde bu arada kurulmuş bir devlet e, ve ticaretle meşgul oluyorlar. Burada ticareti geliştiriyorlar. E, Bizans'la e, ticari ilişkilerde bulunuyorlar. Onlarla alışveriş yapıyorlar. Bunlara en son Halid bin Velid, Halid bin Velid son veriyor. Bunların e, ortadan kaldırıyor. Gassaniler e, Suriye ve Irak'ta kuruluyor. E, bu Gassaniler e, Bizans'la e, Sasaniler arasındaki çekişmede Bizans'tan yana taraf tutuyorlar. E, Gassanilerin bir özelliği de veya onlarla ilgili bilmemiz lazım gelen bir özellik de Gassanilerle Peygamberimiz arasında e, münasebet oluyor. Nasıl münasebet oluyor? Peygamberimiz onlara elçi gönderiyor. Elçi Haris bin Umeyr'i gönderiyor ve Gassaniler Peygamberimizin elçisini öldürüyorlar. Peygamberimizin elçisini öldürünce, bu bir tabi biliyorsunuz elçilerin öldürülmesi bir savaş sebebidir, bir savaş sebebidir. Bundan dolayı da bunlarla Mute, Mute Savaşı oluyor. Sonra Gassani tehlikesine karşı Tebuk, Tebuk seferi yapılıyor.
Hireliler, diğer ismi Lahmiler, bunlar e, Irak'ta kuruluyor. Yer itibariyle Sasanilere daha yakın olduğu için e, Bizans ile Sasaniler arasındaki çekişmede Sasaniler tarafını tutuyorlar. Sasaniler tarafını tutuyorlar. Kindeliler, bunlarla ilgili de bilecek olduğumuz husus, Kindeliler Ukaz Panayırı'na geliyorlar ve burada Peygamberimizle görüşüyorlar. Peygamberimizle görüşüyorlar ve e, Peygamberimizle görüştükten sonra Peygamberimizin onlara anlattığı e, güzel şeyleri düşünmek için e, süre istiyorlar Peygamberimizden. Bir yıl sonra e, görüşmek üzere. Fakat memleketlerine gidiyorlar. Memleketlerindeki e, liderleri Yahudi olduğu için e, liderlerine de yaşadıkları e, durumu anlatıyorlar. E, ahir zamanda gelecek peygamberle görüştüklerini anlatıyorlar. Fakat bunun üzerine liderleri tekrar Ukaz Panayırı'na dönüp peygamberimizle görüşmelerine müsaade etmiyorlar. Bir de e, kuzeydeki, dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş tane devlet var. Güneyde de üç tane devlet kurulmuş. Güneydekileri semahla e, formülize ettiğimiz zaman e, kuzeydekiler, geri kalanlar da kuzeyde olur. Yani Semah, Sebeliler, Mainliler ve Himyerileri bildiğimizden sonra diğerlerini de aklımızda tutabiliriz. Şimdi kuzey ve güneyi böyle anlattıktan sonra Hicaz bölgesi var. Hicaz bölgesinde e, üç tane e, şehrimiz var. Bilmemiz lazım gelen üç tane şehir. Mekke, Yesrib, yani burası ne? Medine. Medine. Taif, e, birinci dersimizde de bundan bahsetmiştik. Taif, Mekke'ye yakın, Mekke'nin sayfe yeri. Biraz daha havası yumuşak, yazları e, bir yayla ya çıkmak gibi. E, onun için Mekkeli zenginlerin bir sayfası olarak kullandıkları yer. Şimdi e, Mekke. Mekke bildiğiniz gibi e, ilk zamanlar suyun olmadığı, insanların uğramadığı bir yer. Ha, e, bir e, Allah'tan aldığı vahiy ile İbrahim Aleyhisselam e, oğlu İsmail ile hanımı Hacer'i buraya bırakıyor ve Allah'ın emriyle geri dönüyor. Hacer validemiz de e, orada çocuğunu su bulmak için e, Safa ile Merve arasında gidip gelirken Zemzem, Zemzem suyunu buluyor. Zemzem suyunu bulduktan sonra e, buradan gelip geçen kervanlar burada su olduğunu gördükleri zaman burayı e, burada kalmaya karar veriyorlar. Burayı yerleşim yeri olarak edinen Cürhümlüler burada kalıyorlar. Hazreti İsmail Aleyhisselam da Cürhümlü bir kız ile evleniyor. Arabül Müstarebe deniyor. Yani sonradan Araplaşanlar. Hani İsmail Aleyhisselam'ın soyu sonradan Araplaştığı için bunlara Arabül Müstarebe deniyor. Bu e, İbrahim suresinde e, anlatılır. Ne anlatılır? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın e, o oğlu İsmail ile Hacer'i e, Mekke'ye bıraktığı anlatılır. Sonra e, Bakara suresinde Hazreti e, İbrahim Aleyhisselam'la Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın e, Kabe'yi inşa ettikleri anlatılır. E, bunlar e, karşımıza gelebilir. Şimdi e, Hazreti İsmail Aleyhisselam'dan sonra Mekke'nin hükümdarlığını Cürhümlüler yapıyor. Cürhümlüler yapıyor. E, bunlar belli bir süre Mekke'ye hakim olduktan sonra onları yenen Huzzalılar bu kez e, Kabe yönetimini alıyorlar. Huzzalıların hükümdarı Amr bin Luhay, bu ticaretle meşhur bir zat. Ee, Suriye'de Suriye'ye gidip gelip ticaret yaparken Suriyelilerin bir puta taptığını görüyorlar. Ve oradan bir tane put alıp o putu da e, Mekke'ye getiriyor. Bu putun adı Hubel. Hubel putunu Mekke'ye getiriyor. <clears throat> Ve böylece Mekke'de putperestlik hakim olmaya başlıyor. Mekke'de e, İsmail Aleyhisselam'ın soyu dağınık vaziyette duruyordu. Dağınık vaziyetteydi. Onları birleştiren Kureyş, diğer ismi Fihr. Yani Kureyş, sonra da onun soyundan gelenlere Kureyş kabilesi dendi. Yani Mekke'deki İsmail oğullarını birleştiren zat. Bu da Adnan'ın soyundan geliyor. Kureyş kabilesi deniyor. Ee, Kureyş kabilesinin e, liderlerinden Kusay bin Kilab, Kureyş kabilesini on tane e, bölgeye veya Mekke'yi yönetirken Mekke'yi on bölgeye ayırıyor ve buralara e, Kureyş kabilesinin e, Kureyş kabilesine mensup insanları yerleştiriyor. Yani kabile kabile yerleştiriyor. E, diyelim Ümeyye oğullarını Ümeyye oğullarını bir tarafa, Haşim oğullarını bir tarafa yerleştiriyor ve bunlar bunlara da e, görevler veriyor. Kabe ile ilgili e, yapılacak veya Mekke ile ilgili yapılacak görevleri bunlara veriyor. on tane ayrı görev veriyor. Bunları da bir sonraki dersimizde işleyelim. Başarılar diliyorum. Teşekkürler.